Bu sabah itibariyle en son rakamları paylaşayım değerli arkadaşlar. Bu sabah itibariyle 490 köy yolumuz şu an itibariyle ulaşıma kapalı. Haberleşme olmayan bu sabah itibariyle 6, elektriği bu sabah itibariyle olmayan da 20 köyümüz mevcut. Yani yerleşim sayımızın özellikle fazlalığını görünce bu rakamlar tabii köy yolu kapalı olan rakamı yüksek. Ama siz de takdir edersiniz. Özellikle sahilden gelen arkadaşlarımız, Semih daha iyi görür herhalde. Yani İnebolu'da falan akşam ben arkadaşlarımızla da sürekli gece görüşüyorum. Güzel yağış vardı saat 8'de 9'da ciddi kar yağışları vardı. Dolayısıyla açtığımız yollarda kapandığını varsayarsak bu rakam yüksek gibi gözükmekle beraber bizim 2 gün içerisinde tüketeceğimiz bir rakam. Bugün yağış gözükmüyor, yarın da gözükmüyor. Dolayısıyla biz bugün ve yarın bunların tamamını da inşallah halletmiş oluruz. Zaten acil yerler arkadaşlarımız irtibat halinde. Önceliğimizi onlara veriyoruz. Onun dışında vatandaşlarımız da yoğun bir, yani bu konuda yoğun bir şikayetini de almadık. Çünkü sahada tüm ekiplerimizin çalışmalarını da görüyorlar. Sahada da değerli arkadaşlar, grader olarak 28 graderimizde, kamyon yükleyici 25, bir de okuyabilsem ne gözüküyor. Kar bıçaklı kamyon 8. Tekrar toparlıyorum arkadaşlar. İlimiz genelinde ilçe ilçe tasnifi de var. Bunu da arzu ederseniz arkadaşımız Erkan Bey vasıtasıyla da paylaşabilirim sizle de. 28 grader, 25 kanal kazı yükleyici, 8 kar bıçaklı kamyon, 4 rotatif, 65 ekip ile köylerimize müdahalemizi yapıyoruz. Dediğim gibi şu an itibariyle 490 köyümüz ve toplam 5548 kilometre kapalı yol ağımız mevcut. Bu rakam tabii az bir rakam değil ama ilimizin yaklaşık 10.000 kilometre yol ağı olduğunu da varsayarsak hemen hemen yarısı şu an bu sabah itibariyle kapalı diyebiliriz. Ama tekrar söylüyorum, inşallah cuma akşam itibariyle, hafta sonu itibariyle de bunların tamamını yakında eğer yeni bir kar yağışı meydana gelmezse açmayı planlıyoruz. Onun dışında malum öncelikle geçen sene ve yakın zamana kadar gündemimizdeydi ama şimdi öncelikle gündem olmadan çıktı. Bir Covid-19 vakamız var. Omikron vakası var. İşte dünyayı ve ülkemizi gündemini teşkil eden, işte meşgul eden. Bununla alakalı, Omikron'la alakalı bu arkadaşlar ilimizde çok şükür öyle yaygın bir şekilde gözüken bir tür değil şu an itibariyle. Yani bizim şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalarda %600-7'leri geçmeyen bir oranda. Dolayısıyla biz de öyle bu anlamda yaygın bir varyant diyemeyiz. Yani ciddi, bizde yoğun gözüken bir varyant da diyemeyiz. Ama bunun yanı sıra sizler de görüyorsunuz, süreci takip ediyorsunuz. İlimiz yaklaşık Yani 2-3 aydır bu anlamda rahat bir tablo sergiliyor. Rakamlarımız emsallerimize göre, nüfus yoğunluğumuza, coğrafyamızdaki genişliğe ve yaşlı nüfusumuza göre nispeten iyi denecek seviyede. Bu anlamdaki en büyük gücümüz aşımız. Aşılamada %81 oranlarını biliyorsunuz geçtik. Bu anlamda hatırlatma aşılarında öneminde vatandaşlarımıza hem sizler hem bizler her ortamda güçlü bir şekilde vurguluyoruz. Bu anlamda da genel olarak halkımızın yaklaşımı da son derece iyi. Başta şahsım olmak üzere ben de zaten bu konuda vakti zamanı geldiğinde dozlarımı da oluyorum. Hastanede yoğun bakımlarla alakalı durumumuz son derece rahat. Yani kesin rakamlar veremiyorum ama şunu söyleyeyim, 15 günde, son 10 günde daha doğrusu yoğun bakımdaki sayımız bir arttı, öyle söyleyeyim size. Yani bu dolayısıyla bu da bence iyi bir haber. Yani bu nispeten salgının ülke genelinde pik yapmaya başladığı bir dönemi de dikkate alırsak, yani hastanelerde hem ayakta hem yatan bakımında rakamlarımız son derece rahat seviyede. Arkadaşlarımız her türlü tedbiri aldılar zaten. Okullarda biliyorsunuz zaten bu yarın tatile giriyor. Okullarımızda da okulların ilk açıldığı dönemde yaşamış olduğumuz vaka sayılarının zaten hızlı bir şekilde ortadan kayboldu. Şu an yani o anlamda zaten gündem olmaktan da çıktı. Sonuç olarak Kastamonu olarak Covid-19'da da değerli arkadaşlarım, vaka sayıları olarak da ilimiz yani böyle bir ciddiyet, böyle bir kriz haline gelecek seviye değil. Ama bununla alakalı da şunu memnuniyetle ifade ediyorum. Kastamonu halkı, yani özellikle maske kullanımı konusunda hassasiyeti birçok ilden fark edecek şekilde güçlü bir şekilde devam ediyor. Bu konuda eksiklikleri de zaman zaman görüyoruz ama bu konudaki vatandaşlarımızın hassasiyeti üst seviyede devam ediyor. Bu da bizim en büyük gücümüz. Yani vatandaşlarımız da bilinçli. Bu konuda tüm kurum ve kuruluşların ortak çalışmasıyla belli bir bilinç seviyesi oluşturduk ve bunun faydalarını da görüyoruz. İnşallah bu pik dalgasını el birliğiyle makul sayılarla atlatacağız. Ben teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaş varsa çok kısa bir soru alıp belge takdim bölümüne geçebiliriz.